Koronavirüsü sebebiyle artık derslerimizi sanal gerçeklik ortamında işleyeceğiz. Şşt, oğlum dur yavrum. Lütfen sınıfa bir daha köpeklerinizi getirmeyin. Dersimiz matematik, konu problemler. Havuz problemiyle başlayalım. Havuz ne olur? Mavi olur.
Which are currently exploding type one and type four supernovae, respectively.
Bu bir havuz.
Is recommended.
Havuzun suyunu dolduran bir musluk var. Gördüğünüz gibi. Ve bir de gideri var. Böyle buradan su akıyor. Peki bu havuzda sadece bir tane mi gider var? Hayır. Bir gider daha var. Hop. Peki bir musluk mu var? Hayır. Şimdi havuzumuzda iki tane musluk, iki tane de gider var. A musluğu, B musluğu, C gideri, D gideri diyelim buna. Tamam mı?
Contemporaneous.
A musluğu havuzu on saatte dolduruyor. B musluğu tek başına havuzu on beş saatte dolduruyor. C gideri havuzu tek başına otuz saatte boşaltıyor. D gideri de havuzu yirmi saatte boşaltıyor. Tabii ki soru hepimizin de bildiği gibi A, B, C, D muslukları aynı anda açıldığı zaman havuz kaç saatte dolar? O zaman biz bu havuza desek ki, bakın şimdi çözüme bakın bakın. Okulda böyle mi öğretiyorlar bilmiyorum ama altmış birimlik su alsın bu havuz, tamam mı? Şimdi A musluğu on saatte altmış birim dolduruyorsa saatte altı birim dolduruyor demektir. B musluğu saatte kaç? altmış bölü dört birim. C musluğu saatte iki birim. D musluğu da saatte üç birim. Nasıl yaptık? altmış, altmışı yirmiye böldük. üç kaldı. Niye altmışı yirmiye böldük? Çünkü yirmi saatte tamamını dolduruyorsa, yani yirmi saatte şöyle D musluğu yirmi saatte altmış birim dolduruyorsa dedik, tamam mı? bir saatte kaç birim doldurur dedik. yirmi x eşittir altmış. yirmi x eşittir
Test travelers made of matter should discontinue Sagan
altmış. Buradan da x eşittir üç çıktı.
all particles accelerated and
Böyle bulduk. Tamam. İki musluk açıldığında saatte on birim doluyor. Saatte beş birim boşalıyor. Yani on eksi beş eşittir beş. Saatte beş birim doluyormuş havuzumuz. Saatte beş birim doluyorsa altmış saat, şey altmış birim için kaç saate ihtiyacımız var?
Einstein ion now available for metric expansion in Cross Universe Lab nine.
on iki. Cevap on iki. Şimdi dersi anladıysak hemen tahtayı silelim.
Daha sessiz bir ortamda bunları anlatmak isterdim ama malum koronavirüsü bizi buraya hapsetti.
Nicholson Spectrum has collapsed into a singularity in Pocket Universe Lab.
Şimdi geldik yaş problemlerine.
Experiment
Al. Al al bunu al. Al bunu al. Git getir hadi. Manyak.
Experiment Fuller Bosun has been safely extracted from its
Teşekkür ederim. Tamam çekil. Çekil. Git. Git la. Git. Dayaktan da anlamıyor ya. Arkadaşlar bu soruyu size soracağım, o yüzden dikkatli dinleyin. Bu sorunun cevabını vermeyeceğim. Çözümü yorumlarda istiyorum. Ahmet'le babasının yaşları toplamı kırk sekiz.
A relic officially sanctioned for Pocket Universe six one.
Dur kırk sekiz az olur. Şimdi babası çok küçük çıkmasın. yetmiş sekiz. Ahmet'le annesinin yaşları toplamı seksen iki. Bu durumda Ahmet'in babasıyla annesinin yaşının toplamı kaçtır? Oh. Hadi bakalım. Çok basit soru. Muazzam basit soru.
Pocket Universe nine.
Tekrar soruyorum. Ahmet'le babasının yaşlarının toplamı yetmiş sekiz. Ahmet'le annesinin yaşlarının toplamı seksen iki. Bu durumda Ahmet'in annesiyle Ahmet'in babasının yaşlarının toplamı kaçtır? Cevabı yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere. Ben Semih, şu an V R Gamer kanalındasınız. Pazar günü Space Junkies oyununu oynayacağım. Oyunu merak edenler abone olabilirler. Eleştirilerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.